Ya. Yayın başlamıştır. Abi bir işi var, izlemeye gelen 2000 dakika sonra. Neyse. Takım kırmızı sivri bana yakıştı. Aa! Yetiştim okey. Ha. Oh. Nereye gidiyor bu iş? Ha, hadi. Kıracağım, gel. Gel. Gel kanka. Bir de seni ben keseyim, akıllanmadıysa. Ama niye çap şeyine gidiyorsun ya? Neyse. Aga niye hemen yatağını kaplamış bu? Şu takım öyleydi. Hile olabilir mi ya? Dümdüz. Kanka yavaş. Aşağı düştü aynen. <laughs> Bedwars dördüncüsü yenen adam geldi lan. Rol yapıyorum, yapma. Sen gelme gelme gelme, ben yokum. Sen morun yanına git. Mor var çünkü. Şöyle sana da saldırsam. Lan aşağı düşmüş abi. Heh. Şöyle kaçsam ben. Kanka.
Biz. Beni en sona bırakın. Burada 3 kişi vs atıyor. Kim kazanacak? Şöyle kill çalsın hemen şöyle. Sarıyı da kessem. Şöyle okey, GG. Aga TH atıyorlar. Target atıyor bazıları. Mor turkuaz mı beni kırmış? Bir saniye bakmalıyım. Turkuaz. Aynen, ben de turkuazı kıracağım şimdi. Şöyle hemen. Turkuaz şurada olması lazım herhalde. Peş güzel. Şuradan da turkuazı gidersek eğer. Güzel olacak. Direkt gelmiş bana FB atmış. Direkt atmış. Ben de hemen onu kırayım. Benim setim yok. Onun seti olabilir. Has geldi. Geldi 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 geldi. Lan dokundurtmuyor bu. Kanka hile. Hile. Yok makro. Dokundurtmuyor ya. Dokundurtmuyor adam. Saat 92. gün. Tarihi. Yayın, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Bir yapıştırmayı unuttum. Lan bir saniye. Bir de bir F11 yapıyorum. Aga FPS'im fazla. FPS'im fazla ama drop yiyorum ya. Kasıyor böyle. Çevirdiğimde. FPS'im fazla zaten. Yatak seni ilk defa kaplıyorum. Şu arkadaşımızı hemen şöyle sağ sol yaparak alsak şöyle okey. Sağ sol yaparak aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hayır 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 hayır. Onu yapamazsın.
Ayıp ya. Neyse aga. Ayıp olanı biz biliyoruz. Mavi. Oradan elmasa gidiyor. Elmastan da zümrüte gidecek herhalde, değil mi? İnşallah gelmemiştir. İnşallah base'e gidip elmas basmamıştır. Şuradan ona doğru şöyle gitsem. Şöyle geçtik şuraya şöyle. İçeridesin değil mi şu an? Elmas da şu an koruma bassaydı belki beni alabilirdi. Hemen şöyle şunları sandığa koyayım, gereksiz olanları. Lazım olmayanları. 200 FPS falan görüyorum bir saniye saniye. Zoomlasam şöyle. 300, 312, 325 görüyorum. 320. 325 gördüm en fazla. Yayında olmadan yapmıştım bir kere. 610 FPS görmüştüm. Hemen çapraz turkuazmış. Ödeştik. Ödeştik. Lan 23 ne? Hacı. Evet, şeye girdim. Ben de diyorum bir kişi kesmişim ben. Yardım gelememiş. Gel. Ay şunu konuşmayı unuttum, bekle. Yazdı yardım gelemiş. Gelenmiş ne demek? Hızlı burası da herhalde hiçbir şey. 16 tane vardır aynen. 16 tane şu. Islak aynen adam. Zaten finale benle ya turkuaz ya sarı kalacak. Bence turkuaz kalacak yine. Burada ya TNT kullanmış ya da ateş topu. Şurada da hiçbir şey yoktur kesin. Aynen 3 tane ateş topu var ya. Düşünsen düşünsen şey.
Turkuazı da elemiş. Turkuaz diyorum ya. Şey turuncuyu da elemiş. Sarı nerede? Sarı ortaya gitmiş. Sıra bana gelecek. Orada da ben varım zaten. Kanka şurada şey turkuaz varsa biliyorum ya, biliyorum. Nasıl daha yeni şey oluyor? Şurada saklanmış da yok. Ya sarı kesin ortadadır ya hala. Sarı kesin sabahtan beri. Ya saçma sapan bir şey verdim ya. Of, bir saniye ne diyor? Geldik sana sıralama kaçıncısın çekiliş olacak mı gerçekten? Evet, moderatör hatırladın mı? Nasıl katılacağız? Allah Turgut, Allah Turgut Eşan, Allah. Evet Turgut. Atın kanka. Acil DC'den benim çekiliş yap. Emirhan şey yayını izliyorsan bir şey söyleyeceğim de şey Discord'da çekiliş başlat. Yayın zaten lan benim skinim aynısı. Kimdeydi o? Bir kişi Avunya mıydı? Neyse. Ben şey yap. Çekilişi Discord'umda çekiliş baş. Neyse. Discord'da çekil. Lan uzun takılı kaldı. Ah ben ah. Oyun çok. Bir saniye. Ha. Discord'da çekiliş başlar. Zaten açıklama kısmında var Discord'un linki. Discord'a gelip çekilişe katılmanız lazım. Son mı? Aynen. Ahmet Kaya kim? Ahmet Kaya diye bir kişi mi var? Karda. Ekin Ahmet 34. Yo. Ekin Ahmet var. Şu an yapıştırayım şöyle. 12 demir 3 altınla çıkım yayına sağ. İnsan yayın sağ değil yayına sağ yazar. <laughs> Yayın sağ dendiğinde yayın bir adammış gibi. Yayın selamünaleyküm. Yayın sağ.
Şöyle altınımızı yiyelim. Lan tutmuş. Şöyle. Sağ sol yese de o. Ah, öleceğim öleceğim. Acaba adamı bir blokla yenebilir miyim? Buradayım bak. Ne yapıyor? Bakabiliyor muyum? Yok. Şöyle bakamıyorum. Has. <laughs> Lan nasıl aşağı düştüm ben? Bir saniye. Şuradan nasıl aşağı düştüm? Bak kırmızının base'inde değil ama. Canım azdı diye dalmadım. Yoksa altın elmam olsaydı yiyip dalardım. Şu yapalım, yol düzelsin. Kırmızı gel al. Kırmızı kim? Fuzuli. Teli hadi teli teli teli. Aa, koça bak. 3 blok aynı anda koydum. As. Sarı. Kulağıma otur şöyle, gel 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 gel. Gelsene, korkma. Öyle. Hayır hayır hayır, ölsem. Kim kırdı beni? <sighs> Arda. Hani Marple'dan şey yap, çekilişi başlat. Bana çıkarsa yeniden başlatacağız. Ama 50 abonede. Hala 44 abonem var. Lan kaç like olmuş? Lan nereye geldi? Hile hile. Sen banlandı. Ben de raportlayayım ama bir şey değişmeyecek. Lan ismi rastgele oyun. Banlandı aynen. Uçtuğu için. Ama kimsenin yatağı yok. Bu çok adil bir şey değil. Ya ama gri ile turkuazın var. Aa, eleniyordu. <laughs> Ben de gidiyorum yine. Yatağını böyle bunun gibi yapanlar şey ya. Bilmiyorum. Yatağını kıramadı onların. Bu adil mi ya şimdi? Böyle sıralama kasanlar da var. Böyle coin alanlar da var ya.
Marple yok mu? Var Discord'da. Gelen herkes bir abone olursa yayın başlayacak ama böyle nerede doğacak? Şurada, okey. Sağ sol yes. Şöyle okey, güzel. Nice. Nice. Şöyle. Lan öldüm. Hayır hayır hayır. No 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 no. Oh! Rekte bak. Kasak mı ikili? Yok. Benim iki arkadaşım da söyledi, ben kabul etmedim. Yayındaysa beni biliyor. As ah! Diye ben eleyeceğim. Sonra gideceğim. Son saniye. As öldüm. Ya buradan nasıl ölüyorum? Buradan nasıl 4 kalp gidiyor ya? Saçma sapan bir şey ölüyorum. Stats 91. sıradayım. Dün hiç oynamadığım için sıramı kasmadım. 70'lerden 100'lere düştüm. Biraz önce 100'düm yayını başlatmadan önce. Nasıl bakayım, bana rol verir misin? Kontrol et istersen Turgut Manyeti. Ah. Lan dur, şey yapmayayım. Yusuf şey yayında olan mı? Aynen Yusuf Rest. Yusuf. Yusuf. Kabul etmiyor. Kalk. Ya yayından izliyorsa zaten aga tek oynuyorum ben tek başına. Bana da hem video çekiyorum tamam abi. Yine repler misin? Ne yapabilirsin kanka en fazla ya? Look. Ben Bedwars dördüncüsünü yanmışım. Hay. Lan çok şey oldu ya. Neyse. Bloğa takıldım. Aga ben Bedwars dördüncüsünü yenmiş adamım. Hatta onun canlı yayınında. Bak şu top God hile bu arada. Bekle. Hile ise zaten yayında gözükecek.
Oha! Taktik yemedi. Kila oraya. Her yerden vuruyor. Lan! Ne? Uçtu adam bak. Bak şurada aşağı attım, şöyle kaldı. Kanka abartma yani, hile değilsin deme bana ya. Dur reportlayayım. Report top. Ben report Concord değil mi? Öyleydi. Aynen. Reportladım değil mi? Aynen. Reportlandı mı? Reportlanmamış. Neyse, kaç abone? 44. 50 abonede RC çekilişi var. 10 RC. Benim de ne yapayım ya? Bu çocuk mu sana? Aynen. Ya Craftrise map'i nasıl bir map? Arkadan geliş ya. Artık şey olmayı bırakıyorum ya. CraftRise'ı sorguluyorum. Adam iki kere nasıl vurdu? Ben de vuruyorum iki kere. Turuncu hiledir report. Şimdi ya bir tane de her el hile var ya herhalde. Her oyun. Ben yokum burada. Ben öldüm, kayboldum ben. Yokum. Ben öldüm, yokum ben burada. Aga ben 100'den aşağı FPS görmüyorum ama drop yiyorum ya. Çok pis hem de. Gel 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 gel. Samet tanımıyor. Sen oyunu bilmiyorsun kanka. Aşağıda olan her zaman şeydir. Avantajlıdır. Bu Darkness 69. soru. Şöyle gitsek. Asla! Şu blok olmasaydı var ya. Fatiha. Bir saniye ya. Bitiriyorum canlı yayını. Sonra yarın yeniden canlı yayın açarım. Bay bay.